About 3 minutes past 6, 4 minutes past 6, and the first of the Turkish troops have landed in Cyprus.
İnsanlığa ve barışa büyük bir hizmette bulunmuş olacağımıza inanıyoruz.
They were guided in by jet fighters and
Öyle umarım ki kuvvetlerimize ateş açılmaz ve kanlı bir çatışmaya yol açılmaz. Biz aslında savaş için değil, barış için ve yalnız Türklere değil, Rumlara da barış getirmek için adaya gidiyoruz.
Bu kadar yürekten çağırma beni. Bir gece ansızın gelebilir. Bu kadar yürekten çağırma beni. Bir gece ansızın gelebilirim. Beni bekliyorsan, uyumamışsan, sevinçten kapında ölebilirim.